Sesimin taklit emeği yaraşırılığını alıp Gülten'e gidiyorum bugün Buruşuk bu bana ait olmayan yüzü Buruşuk bu sesi Buruşuk bu her şeyden yaptığım eskimi de alıp Gülten'e gidiyorum bugün Sorarsanız alenen Vazgeçişin biterek Unutuşa bir yerinden başlamanın miladı Ya da peygamberin cuma vaazının birinde Farisilere nasıl davranacağız diye cevaba ilerleyen bir sualin suali. Aklım darmadı. Hislerim ve başımı alıp Gülten'e gidiyorum bugün. Ben Mustafa'yım. Yeni ismim bu demeye gidiyorum Gülten'e. Gülten beni tanımaz. Ben Gülten'i unutmam. Şimdi Mustafa olsam dahi unutmam. Onun kırmızı boyalardan yapma değişmeyen tablosu. Yaldızlı çerçeveler içinde, Buz mavisi saten duvarların üstünde, Ve o duvarların çerçevelediği kapısız tecrit odalardan birinde, Küçük penceresi, Ruhumun dünyaya sarkan balkonlarına bakan, Ölüm, Beni bulana değin bende sancıyacak, İzbe bir hücrede asılıdır, Ne yapsam, Ne yapsam gülteni içimden çıkaramam, Gültene giderken yolda bir Amerikan işgaliyle karşılaşabilirim mesela bu umurumda değil. Üzerine anahtarlar dökülen yol şu an adımladığım. Hızır'a yükünmenin bir yolunu bularak Musa'yı susturabilirim. Çünkü vazgeçmeye gidiyorum Gültenden. Bugün aldım o en sonuncu kararı da yanıma. Gültenden vazgeçmeye gidiyorum bugün.